Ah, teşekkürler Zeynep. Elif'e biraz daha süt getirebilir misin?
Tabii Handan Hanım.
Günaydın anne.
Günaydın canım.
Günaydın kızım.
Günaydın babacığım.
Babası Elif bu sabah hiç ses çıkarmadan yapıyor kahvaltısını.
Bak baba, tabağımda azıcık bir şey kaldı.
Aferin benim kızıma. Ben de o zaman ödül olarak akşam gelirken Feride ablanı getireceğim.
Gerçekten mi? Yaşasın canım babam benim. Babaanne, bahçeden çiçek toplayıp evi süsleyelim mi? Feride ablam çok sevinir.
Peki küçük hanımefendi, madem öyle istiyorsun öyle olsun. Kahvaltıdan sonra toplarız.
Yaşasın. Peki papara tatlısı da yapalım mı?
Papara tatlısı mı? O neymiş öyle?
Hani böyle şey oluyor ya, ekmeklerin üstüne şekerli su döküyorsun. Ondan işte.
Kimden öğrendin sen bunları bakayım?
Anneannemden. O hep yapıyor bana. Feride ablam da çok seviyor. Bir kere yemişti bizde.
Biliyor musun? Sen çok komik bir kızsın Elif.
Niye ki?
Bilmem. Hem komiksin hem de çok tatlısın.
Ben papara mıyım?
Evet. Sen küçük bir paparasın.
Alem bu çocuk.
Bence de. Ben çıkıyorum. Geç kaldım anne. Hadi akşama görüşürüz.
Anacığım telefonumu unuttum, getirebilir misin?
Getireyim oğlum.
Ne zaman gideceksin? Alacaklar seni değil mi?
Hı hı. Az önce konuştum. Ömer Bey akşamüstü iş dönüşü alacak.
Hayırlısı olsun. Dün gece konuştuğumuz gibi. Burası senin yuvan. Umduğunu bulamazsan kapımız sana açık. Yolun açık olsun.
Ah, al oğlum.
Sağ ol anacığım. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Çok iyiyim halacığım.
Çok iyisin demek.
Evet halacığım.
Niye?
Çünkü bugün Feride ablam gelecek bize.
Ne güzel.
Ömer Feride'nin Elif'e dadılık yapmasını istiyor. Bu akşam gelirken getirecek onu da.
Evet, artık bana Feride ablam bakacak.
Buyurun.
Hala sen Feride ablamı seviyor musun?
Sen seviyorsan ben de severim.
Galiba ben birkaç kere Yılmazların evinde görmüştüm Feride'yi.
Evet işte o benim Feride ablam. Ama artık Yılmaz amcalarda değil bizde kalacak değil mi babaanne?
Evet tatlım. Demek Yılmazlar'da kalıyormuş. Oysa ben Müjganlar'da kalıyor sanıyordum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.